Evet arkadaşlar. Bugün bir kışkırtma videosu çekiyoruz Tuğçe'ye. İntikam alacağım. Kendi kanalında bana bir kışkırtma videosu çekti. Bu sefer ben ona intikam alacağım. Şimdi ona su getireceğim. Onu soracağım susadın mı diye. O kesin susamıştır. Bayağıdır su içmiyor. Şimdi ikimize de su dolduracağım. Bunun neyle kışkırtmanın ilgisi var diyebilirsiniz. Bir de tuz koyacağım. Ve tuz koyduğumda Tuğçe'ninki olacak.
Abi, abi uyudum.
Uyuyor mu?
Yoruldum, yoruldum.
Yoruldun mu?
Hı hı.
O zaman sen birazcık otur orada.
Anne, da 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 da.
Dinle.
Yoruldum, da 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 yoruldum, da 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 yoruldum.
Şimdi Beril bir sessiz olur musun?
Hı hı.
Şimdi ikisine de su dolduruyorum.
It's not.
Sen içmeyeceksin. Ben ablayla bana hazırlayayım, tamam mı?
Benim üç yok.
Şimdi tuzumuz neredeymiş bakalım. Tuz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu no. Bu şekermiş arkadaşlar. Toz şeker.
Ha, bu şeker.
Bu olmaz. Heh, bu. Burada. Şimdi buna şöyle bir kaşık tuz ekleyelim. İyice karıştıralım. Karıştır, karıştır. Karıştır iyice çözülene kadar.
Allah. Evet, evet.
Karıştıralım.
Bu ay.
Şimdi evet iyice çözündü.
Ayı, evet.
Bunu böyle kurutmamız lazım. Havluyla kuruttum mu? Koydum. Geri kapatacağım kavanozun kapağını. Şimdi bu tuzlu olan bunu Tuğçe'ye vereyim. Tuğçe! Susadın mı? Tamam. Tuğçe sen gelsene. Tuğçe sen gel. Ben elimde şimdi gelemem.
Ne oldu?
Sen gel su iç buradan. Al. Gel gel.
Ne oldu ya? Niye kamerası var? Bir şey mi var bak?
Hiç bir şey yok ya.
Ya tuz koymuş. <laughs>
İntikam buna denir.
Ben senden bunun acısını alırım. Ben kışkırtma çektim diye değil mi?
Hı.
Öcünü aldı senden. Ben de sana yaparım o zaman.
Hadi o zaman.
Böyle kışkırtma mı olur ya? Ağzın tadını değiştirelim.
Bay bay. İşte harika kışkırttık.